S1000eRren YouTube kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Poyraz'la birlikteyiz.
Merhabalar.
Şöyle yolda göstereyim. Tarsus'a doğru gidiyoruz. Biliyorsunuz Instagram'a atmıştım. Egzozları taktırmaya gideceğiz. Şu an Tarsus'a doğru gidiyoruz. Oradan alacağız. Adana'da taktıracağız. Videonun ilerleyen bölümlerinde görüşürüz. Evet Poyraz Bey. Heyecan var mı heyecan?
Olmaz olur mu? O egzozu attıktan sonra o ses, o patlama anındaki çıkan alevi dört gözle bekliyorum.
Aynı şekilde ben de heyecanla bekliyorum. Çok merak ediyorum. Yolda sıkma yemek için durduk.
Oo, harika vallahi rakı. Mezeler de harika.
Eğleniyor musun?
Egzozları atınca daha güzel eğleneceğiz.
Egzozlar. Evet tekrardan merhaba arkadaşlar. Egzozlarımızı aldık. Kısa tüp. Headers'lar burada. Akşam takıyoruz. Evet arkadaşlar. Geldik. Egzozlar takılacak. Artık motor binme devri bitti. Scooter. Ne diyorsun abi?
Aynen. Benim var, sen düşün baba.
Bana scooter yolu gözüküyor. Yolu gözüküyor. Ustam ne diyorsun bu konuda?
Dayıcım scooter ayaklarını uzatacaksın, bineceksin artık, sen böyle olacaksın yani.
Geçmiş olsun. Şimdi size bir stok sesini dinleteyim. Zaten yapım aşamasına geçeceğiz. Yaptıktan sonra da tekrar egzozu dinleteceğim.
Kimse yerime sevdi mi seni? Gölgelerine aldı mı seni?
Motorları soğumaya bıraktık.
Abi sıcaktır geldi.
Egzozlar biraz soğusun. Ondan sonra başlayacağız.
Her şey çok güzel olacak değil mi?
Haydi, her şey çok güzel olacak.
Haydi. Başlıyoruz.
Başlıyoruz. Ustam ne kokuyor bu?
Titanyum.
Mis. Bunu böyle çekemezsin ya. Böyle daha iyi. Değil mi? Telefonu da bağladım. Aynen. Bunu takacağız. Dur şöyle hatta. Buradan alev atarız. Oğlum çok iyi ya. Sesi düşünemiyorum şu an.
Okay, let's go.
Bu değil mi? Aha. Yok, küçük ama 7, 8. Bizim diğer tarafa bakınca değil mi? Burada olması lazım.
Söküyoruz.
How deep is your love? Is it like the ocean? Pull me closer again. How deep is your love? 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 Is it like the ocean? Pull me closer again. Open up my eyes and
Geldi.
tell me who I am. Let me in on all your secrets. No inhibition, no sin. How deep is your
İyi şeyde yapmadın abi. Vlogda falan yani rezil olur. Elimde kaldı. Buradaki işlemeler çok güzel.
Güzel kaliteli yapmışlar.
Da bozmayız abi. Ben yatarım abi.
Bugün buradayız.
Bunları böyle takarken videosunu çek.
Çekeyim.
Bugün buradayız kanka.
Oradan çek, buradan çek.
Sabahlar olmasın.
Üf.
Ne oldu lan? Yağ mı?
Şimdi yemek arası. Acıktık.
Afiyet olsun.
Bebeğim çıplak. Az kaldı az.
Az kaldı Gökhan, az.
Evet arkadaşlar, montaj bitti. Şimdi start veriyoruz. Yaklaş.
Çok iyi.